Efendim, yılın en başarılı dedektif firması ödülü bu yıl Selçuk Toprak'a gidiyor. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Farklı bir alanda ödül alıyorsunuz.
Evet.
Zor bir iş olsa gerek. Neler söyleyeceksiniz bize?
Zor bir sektör. Kendimizi hani buralara getirebilmek için çok uğraştık. Her şeyden önce güvene dayalı iş yapmaya çalışıyoruz. Hani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yani konuşabileceğim sektörde herhangi bir insan da yok. O yüzden hani uygun görüp beni çağırıyorlar.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum, o kadar.
Evet. Harika. Çok zor işiniz. Kolay gelsin diyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
İyi eğlenceler efendim. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet, şimdi çok ilginç bir ödül var sırada. Hep ilgimi çekmiştir. Hatta yapsam mı diye düşünmüşümdür. Yılın başarılı dedektif firması.
İstediğin her şeyi yaparsın.
Selçuk Toprak Beyefendi'yi buraya davet edebilir miyim? Soracaklarım olacak kendisine. <laughs> Küçük bir prenses görüyorum orada.
Evet, bir güzellikle birlikte geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk herkese. İyi akşamlar dileriz.
Hanımefendi kimdir?
Kendisi küçük çocuklar çalıştırılmasın diye onları temsilen ödülü ben ona vermek istiyorum.
Ne kadar güzel. Abi alkış alabilir miyiz? Bu güzel fikir için.
Evet, çok da güzel bir kızmış maşallah.
Sana. Ben zaten sona kalmak istemiştim çünkü çok fazla kalabalık sevmiyoruz. Onun haricinde aldatan eşlere teşekkür ediyoruz. Onlar olmasaydı biz <laughs> böyle bir mesleği icra edemezdik. Her şey için çok teşekkürler, çok sağ olun.
Avukat lazım olursa beni arayabilirsiniz.
Ben hukukçuyum aslında, o yüzden evet.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Tamam o zaman, bu da olmaz.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.